Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Uzay her zaman insanlık için bilinmeyen, gizemli ve keşfedilmeyi bekleyen bir alan olmuştur. İnsanlar binlerce yıl boyunca gökyüzüne bakarak yıldızlar, gezegenler ve evren hakkında çeşitli teoriler geliştirmiştir. Ancak uzaya ilk başarılı çıkış bilim ve teknoloji tarihinde devrim niteliğinde bir adımdı. Bu videoda ilk başarılı uzaya çıkışın tarihsel süreci, önemli kilometre taşları ve bu olayın insanlık adına taşıdığı anlam ele alınacaktır. Videoya geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini aktif etmeyi unutmayınız. Hazırsanız insanoğlunun ilk uzaya çıkış serüvenini bir de benim ağzımdan dinleyin. İnsanlık uzaya adımını atmak için yüzyıllar süren bilimsel ve teknolojik gelişmeleri geride bırakmak zorunda kalmıştır. İlk uzay araştırmaları astronomi ve fizik gibi alanlardaki çalışmalarla birlikte başladı. Ancak gerçek anlamda uzaya çıkma fikri 20.